Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım ama bu yaratıcı mod arkadaşlar. Kalbimiz yok bizim. İstediğimiz evi yapabiliriz. Böyle tarz videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atın. Arkadaşlar, burası neresi? Nereye geldik? Arkadaşlar, şu ekrana tıklayıp abone olabilirsiniz. Kırmızı ekran tıklayıp abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu arada böyle futbolla ilgili, Minecraft'la ilgili bir tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atın bir de. Oo. Neler var neler. Bari arkadaşlar şunları öldürüp yaratıcı moda geçip ay hayatta kalma moduna geçip yapalım. Vurun arkadaşlar şunları. Bitsinler bitsinler. Evet arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Dur bir yaratıcı hayatta kalma moduna gireyim mi? Ya. Arkadaşlar kaçın bay. Ayarlara girin arkadaşlar. Neyse. Boşver, bizim için elmas önemli değildir arkadaşlar. Benim önemli, en önemli şeyim size abone olmak ve like atmak. Böyle tarz videolar gelmek istiyor. Abone olup like atmak. Sizi çok seviyorum canlarım. Şimdi ev yapabiliriz. Arkadaşlar ben bu kadar bir şey yapmayacağım yani diyorum size. Buradan diyorum. Arkadaşlar salıncak yapayım mı? Bu arada salıncak artık böyle yapılmıyormuş arkadaşlar. Neredeydi o alet arkadaşlar? Ha, burada. Salıncak artık böyle yapılmıyormuş. Böyle salıncak olmaz, tamam arkadaşlar. Böyle tarz videolar gelmek istiyorsanız like atın, bir de ev yapmama gerek yok, sağ olsunuz. Hadi bay bay canlarım. Öptüm sizi.